Arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle atom ve periyodik cetvel konusunun altıncı ara testini çözeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammat yayıncılık nokta com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Birinci sorumuz. X üç Y dört bileşiğinin kütlece oranı biliniyorsa bir iki üç niceliklerinden hangileri bulunabilir demişiz. Bakın X üç Y dörtte kütle oranı biliniyorsa, yani sabit oran biliniyorsa X'in Y'ye atom kütlesi oranına geçebilirsiniz. X ve Y'nin atom kütlesi oranı biliniyorsa başka bileşiklerdeki, yani X Y iki bileşiğindeki kütlece oranı ya da herhangi başka bir bileşikteki X iki Y bileşiğindeki X'in kütlece yüzdesini vesaire bulabilirsiniz. Üçüncü öncül kütlece yüzdesi bilinen X A Y B bileşiğindeki A bölü B oranını diyor. Bakın kütlece yüzdeyi verdiğinden dolayı X ve Y'nin de atom ağırlıkları oranını bildiğimden dolayı A bölü B oranını da bulabilirim arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız E şıkkı olur. İkinci sorumuzdayız. Bir kapta bulunan Y üzerine X ilave edilerek bileşik oluşumuna ait grafik verilmiştir. Bileşik kütlesine karşı X kütlesi. Buna göre bir iki üç nice bir iki üç niceliklerinden hangilerine ulaşılabilir demişiz. Öncelikle bakınız iki bölge var grafikte. Birinci bölgede kaba on gram X ilave etmişiz ve kırk gram bileşik oluşmuş. İkinci bölgede beş gram daha X ilave etmişiz ama bileşik oluşumu devam etmemiş. Bunun nedeni birinci bölgenin sonunda kapta bulunan Y maddesinin tükenmiş olması, bitmiş olmasıdır arkadaşlar. Birinci öncül bileşiğin formülüne ulaşamam. Bileşiğin formülüne ulaşmam için elementlerin atom kütlelerini bilmem lazım ya da elementlerin atom kütlelerinin oranını bilmem gerekir. İkinci öncül artan madde olup olmadığı. Evet bulabiliyorum. Bakın on beş gram X'in on gramı kullanıldı, beş gramı artmıştır diyebiliriz. Üçüncü öncül bileşikteki Y'nin yüzdesi kırk gramlık bileşikte on gram X var. Öyleyse otuz gram da Y vardır deyip orada yüzde yetmiş beş diye Y'nin yüzdesini de bulabiliriz arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. Yani iki ve üçtür. Üçüncü sorumuzdayız. Kütlece X bölü Y oranı ve X kütlesi, bileşikteki X kütlesi, bileşikteki Y kütlesi, bileşik kütlesi, bileşikteki Y kütlesi. Grafikler verilmiş, hangileri doğrudur? Bakınız, bileşikteki herhangi bir maddenin, yani X ya da Y'nin kütlesi ne kadar değişirse değişsin kütlece oran değişmeyecektir. Bundan dolayı birinci grafik doğrudur. Bileşikteki X miktarını arttırırsanız aynı oranda Y miktarı da artmak zorundadır. Yani ikinci öncül de doğrudur. Bileşik kütlesine karşı bileşikteki Y kütlesi demişiz. Bileşikteki Y kütlesini arttırırsak bileşik kütlesi de artar. Ya da bileşik kütlesini arttırdıysanız Y miktarı da artar. Doğru orantı olmalıydı. Yani üçüncü grafiğimiz yanlış olur arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olur.
Dördüncü sorumuzdayız. X üç Y bileşiğini oluşturmak üzere, bakın altını çiziyorum. Eşit kütlede X ve Y alınarak elli gram bileşik oluşurken on gram Y artıyor. Bakın elli gram bileşik oluşmuş. on gram da Y arttığına göre son durumda toplam kütle altmış gramdır. Son durumda toplam kütle altmış ise ve bunlar eşit kütlede alındıysa başlangıçta X miktarı da Y miktarı da ikisi de otuzar gramdır arkadaşlar. otuzar gramken Y'nin on gramı arttığına göre demek ki yirmi gram Y harcanmıştır. X bittiğine göre X'in de otuz gramı harcanmıştır. Öyleyse bu bileşikteki kütlece oran otuzun yirmiye oranı, yani üç bölü iki olur. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuzdayız arkadaşlar. iki x'in bir tane y'ye oranı otuz iki bölü yirmi dört verilmiş. iki ile otuz ikiyi sadeleştirdiğimizde üst tarafta on altı, alt tarafta yirmi dört kalır. Yani x'in y'ye oranı on altı bölü yirmi dört olur. Her iki tarafı sekize böldüğünüzde x'in atom kütlesinin y'nin atom kütlesinin oranı iki bölü üç çıkar. Bize sorduğu bileşik x y iki bileşiği olduğundan dolayı x'in iki y'ye oranını bulmalıyız. Yani ikinin iki çarpı üçe oranı, yani buradan aradaki sabit oranı bir bölü üç buluruz. E, bakınız y'den kırk sekiz gram kullandığımıza göre üçün on altı katı, x'ten de on altı gram kullanmalıyım. Yani cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Altıncı sorumuz. X ve Y'den oluşan iki bileşikteki X ve Y kütlesi verilmiştir. Buna göre A bölü B nedir demişiz. Bakınız on iki gram X varken X'e bir dediysek yirmi dört gram X varken X'e iki demeliyiz arkadaşlar. yirmi dört gram Y varken üç dediysek sekiz katı, otuz iki gram Y varken de dört demeliyiz. E bu sayıları sadeleştirip en sade halinde yazmamız gerekir. Yani X bir, Y iki eder ve altıncı sorumuzun cevabı da A şıkkı olur. Değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.